İyi akşamlar arkadaşlar. iki bin iki model C iki yüz kompresör, iki yüz üç kasa station wagon. İzmir'den çıkıyor ihaleye. Araba Uşak Gümrük Müdürlüğü'nde. dört yüz yetmiş dört bin dört yüz elli liradan çıkıyor. altmış üç bin iki yüz altmış lira teminatı var. iki Nisan iki bin yirmi dört, e, dokuzu elli beş geçe ihalesi bitiyor. yüz on bir dokuz yüz elli beş motor, dört silindirli, yüz altmış beş beygirli, benzinli. E, tüp yok. yüz seksen bin yedi yüz doksan üç kilometresi. Kilometresi çok güzel. Anahtarı var, çalışıyor. E, yedi yüz yirmi ikiye altı yüz on altı beş ileri otomatik şanzıman. yüz seksen dokuz zümrüt siyahı metalik boya, park sensörü, karartmalı ayna, yağmur sensörü, sunroof, koltuk ısıtması, avantgard. E, dört dokuz iki bin yirmi üçte çalışarak gelmiş. Şimdi gençler, burada ön camı çatlak. E, şeyde, e, su, radyatör su eksiltme ikazı veriyor. Muhtemelen su mu eksiltiyor herhalde. Su eksiltiyor. Yoksa niye bıraksın adam oraya? E, su eksiltiyor herhalde ama onun fazla bir şey olacağını sanmıyorum. Araba güzel araba. Kilometresi düşük. E, sol arka kapının camı açık orada, e, gördüm. Acaba öyle açık mı kaldı o? Yani oradan su girmiş olabilir oraya ama onun alt tarafında da fazla böyle bir böyle şey falan yok diye yok zaten oralarda anca sökülür, temizlenir. O alttaki o süngerli tabanalları. En kötü yani öyleyse. E, çeki demiri var fakat orijinal değil ama güzel bir çeki demiri. Aynı orijinal gibi yapmışlar ama arabanın çıkışında çeki demiri yok gençler. E, döşemeleri güzel. Tavan döşemesi sarkmış. Ama koltukları falan güzel. Ee, orada bir de motor arıza lambası yanıyor ama bunlar tabii şey yani onlar tabii bakılacak. Yani o yanmasa bile bakılmayacak. Baştan bakılacak bunlar hep. Bagaj perdesi var. Ufak tefek pas var. Bir iki çam, arka çamurluğun ağzında pas gibi bir şeyler gördüm. Onlar zaten olacak. Yani bu araba güzel. Otomatik vites. Biraz da şey de var yani. Yağmur sensörü var, koltuk ısıtması var, sunroof var. Avantgard model. Ee, güzel araba. Ben beğendim arabanın duruşunu falan. Yani altmış yetmiş bin lira bir masraf yazar. Motordan bir şey çıkacağını sanmıyorum. En kötü e, ne bileyim silindir kapak contası mı değişir yani o suyla ilgili. En kötü bir kapak alınsa zaten bu paralara hayli hayli yapılır bunlar. Evet.
Yani arabanın duruş falan güzel gençler. iki Nisan iki bin yirmi dört dokuz elli beşte bitiyor. Anahtarı var, çalışıyor ama işte dediğim gibi su ikazı e, yanıyor. Yani su mu eksiltiyor artık, neyse. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayalım. Hadi iyi akşamlar. Araba güzel. iki yüz üç kasa station. Otomatik vites. Kolay gelsin.